Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla birlikteyiz arkadaşlar. Tekrardan bugün sizlerle birlikte klanımın Türkiye birincisi oldu. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Hemen ufaktan göstereyim sizlere şu şekilde. Klanımız bu sezon gerçekten hakkını verdi yani. Şöyle göstereyim. Yıldızlar klanındayız. Şu an T R bir'deyiz arkadaşlar. Mükemmel bir şey bu. Bizler için beş bin yok elli yedi bin sıfır kırk dokuzuncu kupalarla bayağı bir yükseklerdeyiz. Ve ben klanımdan bayağı bir rica ettim. Üstelik bayağı bir konuştuk ve güzel şekilde herkes üçlerini gördüğünüz gibi bu şekilde paylaştı arkadaşlar. Bakalım sizlere klanımızın bu sezon e, T R bire nasıl çıkmış, nasıl savaşlar ortaya sunmuşlar, hangi ordular kullanılmış, hangi ordularla daha iyi kupalar kasılıyor gibisinden sizlere saldırıları sunacağım. Umarım bu saldırılar sizlerin işinize yarar. Bir sonraki sezonda sizler de güzel yerlerde kapatırsınız arkadaşlar deyip ne yapıyorum? Saldırıları sizlerle birlikte geçiyorum arkadaşlar. Hemen ilk saldırımıza gelelim. V for Vendetta, yani benim ismimin e, kullanan bir abimiz var. Onun köyü saldırısı bu. Hemen e, saldırıyı ikiye almak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, ne yapmış? Yeti, golem ve atıcı ve yarası kombinasyonuyla bakalım nasıl bir saldırı atmış. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar birer tane sağlı sollu golemlerini bırakıyor. Ortadan tokmağını yollayarak ufaktan doğru içeriye doğru askerlerini yönlendirmiş. Ama askerleri biraz karışmış, sağa sola dağılmış. Ama en azından tokmağı binaya doğru ulaşmış. Güzel. Bakalım yarasalarını nereden kullanmış arkadaşımız. Nasıl bir saldırı ortaya sunmuş hiçbir fikrim yok. Ve bundan sonraki saldırılar acaba nasıl? Onu da çok merak ediyorum. O kadar çok saldırı var ki arkadaşlar sizlere sunacağım. Gerçekten böyle sabırsızlıkla bekliyorum. Çünkü klanımız gerçekten bu sezon çok çok iyiydi. İyi olduğundan dolayı da bunları da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü T R bir olmak gerçekten hiç e, böyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Hani emek sarf ederek buralara kadar geldik biz. Geçen sezon biliyorsunuz ki klanımız üçüncü sırada kapatmıştı. Bu sezonda sezonun bitmesine son on iki saat kala birinci sıraya ismini yazdırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ilk saldırımız bu şekildeydi. Hemen hızlı bir şekilde ikinci saldırımıza geçelim sizlerle birlikte. Bakalım. Evet, nerede şu klanı şurada. Hemen ikinci saldırımıza geldik sizlerle birlikte. Bunu da hızlandırmak istiyorum. Evet, bu da e, yarasa kombinasyonu, yine yeti, balon ve atıcı kombinasyonu. Değişik bir köy ve arkadaşlar bu sizlere paylaştığım köyler beş bin yedi yüz beş bin dokuz yüz kupalar arasında olan köyler, yani full max olan köyler ve saldırılar gerçekten yani böyle profesyonellikle yapılan, yapılıyor. Çünkü e, şöyle söyleyeyim, klanımız buralara gelmek için bayağı bir çaba sarf etti. O yüzden yani haklarını yememek lazım. O yüzden sizlere ufaktan onların yaptığı güzel saldırıları paylaşmak istiyorum. Hemen bir dörde alalım abi. Çünkü dörtte biraz daha hızlı oluyor. Koruyucu oraları temizlemiş. Hemen yetilerini bırakmış. ikiye alıyorum. iki de en azından biraz daha temiz izleniyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar yeti ordusu atıcı ve zeblinle binaya doğru yönlendirmiş Cemal abimiz. Bu şekilde içeri güzel bir giriş yapmış.
Bakalım yarasaların nereden kullanmış? E, onda hiçbir fikrim yok. Bakalım yarasalar acaba şu koruyucunun olduğu yerden mi attı? Yok. Taktik avcının olduğu yerden yarasalarını yönlendirmiş. Kraliyet şampiyonu da taktik avcıya yakın bir yerden atmış. Bakalım, evet oraya dondurmuş. Güzel. Çok güzel aslında. Güzel bir şekilde gelmiş. Hatta bir tane de buz arttırmış yani saldırısında. Bence çok çok profesyonel bir saldırı arkadaşlar. Gerçekten yani Yeti saldırısı yarasa ile birlikte mükemmel oluyor. Hani bu saldırıları sizlere tavsiye ederim. Biliyorsunuz ki ben de kupa kasarken bu orduları kullanıyorum. O yüzden arkadaşlar aklınızda bulunsun ve tazı saldırıları ve elektro saldırıları da mevcut. Onları da ufaktan sizlere sunacağım. Hemen hızlı bir şekilde üçüncü saldırımıza geçelim. Sizlerle birlikte arkadaşlar bakalım üçüncü saldırımız nasıl? Ee, güzel mi? Ee, nasıl saldırı strateji yapılmış? Hiçbir fikrimiz yok. Hemen Batuhan diye bir arkadaşımızın üçüncü saldırısına geçiyoruz arkadaşlar sizlerle birlikte. Hemen bunu da hızlandırmak istiyorum. Gördüğünüz gibi elektro balon saldırısı ve e, karşısına Türk bir rakibimiz gelmiş. Aksaçlı Kulüp diye. Onlar da bizim e, nasıl söyleyeyim böyle rakibimiz gibi arkadaşlar. Onlar da bizler gibi e, iyi kupalar kasıyorlar. Onlar da her sezon Türkiye sıralamasına girmeye çalışıyorlar. Ama bu sezon Türkiye sıralamasında birinci sırayı bize kaptırdılar. O yüzden şanslarına küssünler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da elektro saldırısı. Güzel bence, başarılı bir saldırı. Çünkü elektroyu herkes kullanamaz. Ben kullanamıyorum şahsen. O yüzden yani güzel bir saldırı olmuş arkadaşlar. Bakalım dördüncü saldırımız nasıl? Abi o kadar çok saldırı var ki bunları sizlere nasıl paylaşacağım, nasıl sunacağım hiçbir fikrim yok. Yani bildiğiniz böyle spiker gibi konuşmam lazım ki e, yanıma su da almadım. Böyle boğazım kurursa arkadaşlar, gıcıklanma falan yaparsa kusura bakmayın. Şimdiden söylemek istiyorum. Hemen hızlı bir şekilde beşinci saldırımıza geliyoruz. E, bu sefer Yeti, e, cadı ve atıcı kombinasyonu ve kraliçe yürüyüşü arkadaşlar. Bu saldırı tipi de genellikle kupalarda kullanılıyor. Bilen arkadaşlarımız varsa yani dediğimi anlamıştır gerçekten. Bakalım Adem abimiz neler yapmış. Kraliçeyi yukarıdan yollamış. Peşine şifacılarını atıyor. Taktik avcıyı bir yandan alıyor. Bakalım e, yetilerini nereden bırakmış. Kraliçeyi biraz güzel yürütmesi lazım ki ona göre hareket etmesi lazım. Evet, gördüğünüz gibi kralı attı, peşine cadılarını bıraktı. Öbür taraftan yetilerini saldı ama askerler biraz dağıldı sanki. Ama olsun, zeblini saklamış, saklaması güzel bence, çok çok iyi. O yüzden yani zeblini genel olarak bu tip saldırılarda arkadaşlar saklarsanız, korursanız güzel sonuçlar elde edebilirsiniz. Yoksa tekte kalma durumunuz var ona göre. Yani benim gibi tekte kalmayın. Ben bugün saldırılarda kendi saldırılarıma yer vermeyeceğim. Çünkü neden? Klanda o kadar güzel üçlükler var ki benim saldırılarım onun içinde böyle halt etmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi güzel bir şekilde Adem abimiz de buraya güzel bir üçlük atmış. Bence başarılı bir saldırı. Şu ana kadar beş tane saldırı izlettim. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar gerçekten. Çünkü Türkiye sıralamasında birinci sıraya oturmak her klanın harcı değil arkadaşlar. Hemen altıncı saldırımıza geçiyoruz. Palabıyık diye bir arkadaşımızın dalışı ve arkadaşlar dediğim gibi tazı, balon ve yıldırım.
üçlüsünün neler yapacağını bakın arkadaşlar, karşısında China yani Çin bir rakip var. Bu rakipler de baya baya güçlüler yani. Onlar da kupalarda efsane kupalar kasıyor. altı bini, altı binin üzeri yedi bine kadar da çıkıyorlar arkadaşlar. Yani herkesin karşısına bu tarz rakipler çıkmaz. O yüzden sizlere bu şekilde güzel saldırıları paylaşıyorum ki bir nevi bir şeylerden ders çıkarın. En azından orduları kullanabilirsiniz, kupa kasabilirsiniz. Belki her sezon güzel bir şekilde sıralamaya girebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden sizlere bunu sunmaktan gurur duyuyorum. Umarım yani çektiğim tarz videolar hoşunuza gidiyordur. Çünkü ben emek harcıyorum sizler için. Çünkü sizler benim için çok değerlisiniz. O yüzden arkadaşlar bu tarz böyle, böyle daha kulağa hoş gelen videolar çekmek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yukarıdan girdi hero'larıyla birlikte taktik avcıyı aldı. Balonlarını yolladı. Güzel bir şekilde tertemiz, bakın tertemiz bir üçlük atmış. Bu saldırı tipine gerçekten bayılıyorum. Bu Çinliler var ya, Çinliler yanmışlar yanmışlar. Bu saldırıda artık sıkıntı. Hemen bundan sonraki saldırımıza geçelim. O nasılmış acaba ya? Onu da çok merak ediyorum arkadaşlar. Hemen Servet diye bir arkadaşımız dalmış. Hemen onun saldırısına gelelim. Elektro balon saldırısı tekrardan. Bakalım nereden dalmış. Rakibi Leodor diye bir rakip. Bunlar acaba Alman mı? Alman da olabilir, Fransız da olabilirler arkadaşlar. Bakalım nereden dalmış. Hemen şunu bir ilerleteyim, dört yapayım. Elektro çünkü biraz daha hızlı atak yaptığı için. Evet, nereden daldınız arkadaşım? Göremiyorum. Evet, bir tane öfke, bir tane de oraya öfke attı. Yukarıdan hero'larını yolladı. Elektro balonlarını artık ufaktan yollamış ama balonları bırakmış sanki. Böyle biraz daha risk mi almış acaba, unutmuş mu, hiçbir fikrim yok. Ama bence güzel bir giriş yapmış içeri. Çünkü elektrolar binaya yakın yerden girdikleri zaman arkadaşlar gerçekten böyle can yakabiliyorlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde temiz bir can yakmış. Balonlar da hatta geriden geliyor böyle temizliğe temizliğe. Bence bu da güzel bir saldırı olmuş arkadaşlar. Elektro saldırılarınızı, kupa saldırılarını deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde bir sonraki saldırımıza geçelim. Sizlerle birlikte bakalım o saldırımız nasıl? Evet, serveti paylaştık. Engin'e gelelim. Engin abimizin köyüne gelelim. Bu bakalım nasıl saldırı atmış abi. Bu köyde yani beş bin yedi yüz beş bin dokuz yüz sıralarındaki köylere benziyor. Bu da yine yeti atıcı saldırısı ve kraliçe yürüyüşü arkadaşlar. Bu saldırı tipi de gerçekten güzel bir şekilde tutuyor. Yani genel olarak arkadaşlar yeti saldırıları ön planda. Gerçekten hani yeti saldırılarını kupalarda gerçekten çok iyi kullanıyorlar. Yani bu da benim çok çok hoşuma gidiyor. O yüzden arkadaşlar yani yeti saldırılarını kullanabilirsiniz. İkinci önerim de sizlere tazı balon saldırısı ve yıldırım. Hani bunları üçünü hangisi hoşunuza gidiyorsa güzel bir şekilde kullanırsanız gerçekten güzel yerlerde olursunuz diye bir tavsiyem olur sizlere. Gördüğünüz gibi şuradan kraliçesini attı. Buradan yetilerini yolladı ve tokmağı binaya doğru yönlendirdi ve her ihtimale karşı da binanın olduğu yere bir tane zıplama büyüsünü bırakmış. Güzel bir şekilde binayı aldı ve güzel bir şekilde temizliğini yapmış. Bence bu da başarılı bir saldırı. Bu orduyu da aslında ben deneyebilirim. Yarasayı artık bırakmam lazım çünkü.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burası da güzel bir şekilde tertemiz bir üçlük olmuş. Bence başarılı saldırılardan bir tanesi tekrardan ve şu ana kadar izlettiğim saldırılar hepsi birbirinden güzel. Yani umarım yani buraya kadar izleyenler gerçekten hoşuna gidiyordur arkadaşlar. Yoksa yani hoşunuza gitmiyorsa gerçekten olmaz yani. Kırılırım yani size. Hemen Baki diye bir arkadaşımızın saldırısına gelelim. Bir de bunu sizlere sunalım. Bu da yine yarasa kombinasyonu yeti, atıcı ve buz golem. Buz golem normalde kullanılıyor muydu acaba? Acaba e, yarasaları saldırırken mi kullanıldı buz golemi? Hiçbir fikrim yok. Bakalım binaya yakın mı yoksa taktik avcının olduğu yerden mi dalmış? Bakalım görelim sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi koruyucusunu attı. Uçan kışlanın olduğu yerden. Bakalım buradan bir yeti, buradan bir yeti bıraktı. En azından sağı solu temizlemiş. Güzel. Dediğim gibi binanın olduğu yerden hareket edecek büyük ihtimal. Ondan sonra da e, ne yapacak bakalım göreceğiz. Hemen şunu bir dörde almak istiyorum çünkü anlatırken zorlanıyorum. Çünkü saldırıyı bilmediğimden dolayı sizlere canlı paylaşıyorum. Keşke orada tokmak yerine kaya balonu kullansa daha daha iyi olur mu? Çünkü zıplama büyüsü elinde yok. O yüzden biraz zorlanmış askerler ama yine ana mekana kadar askerleri ulaştırmış. Yarasaları evet. Kraliçenin olduğu yönden yarasalarını yollamış arkadaşlar. Ama yarasalar niye orada çok çok eridiler onu anlamadım ben. Bir garip bir saldırı olmuş. Bence bu da iyi ama yarasaların nasıl öldüğünü anlayamadım. Çünkü hızlı anlattığımdan dolayı ve hızlı bir şekilde ilerlettiğimden dolayı böyle sorun olmuş olabilir. Ama bu da güzel bir saldırı arkadaşlar. Hemen hız kesmeden abi öbür saldırıya bakalım. Şu ana kadar dokuz tane saldırı paylaştım. Büyük ihtimal artık kafam allak bullak ne kadar saldırı paylaştığımı bilmiyorum. Hemen Seçkin diye bir abimiz dalmış. Hemen onun saldırısına da bakalım. Yine arkadaşlar Yeti ordusu yine kraliçe yürüyüşü arkadaşlar. Büyük ihtimal çünkü kraliçe yürüyüşleri gerçekten iyi kullanılıyor. Ben bir dörde alayım abi şunu. Evet. Kraliçe birazdan yürüyor. Taktik avcının olduğu yerden kraliçesini yol, yollamış. Evet, kraliçe dışarı çıkmış. Çıkmasa iyiymiş. Buradan e, kralını atmış, cadısılarını yollamış, yetilerin tamamını yollamış. Binaya doğru da zebrinini yöneltmiş. Yoksa askerlerin içeri girme durumu gerçekten sıkıntı arkadaşlar. Bu tip köylerde çünkü ana merkezde olunca bina gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. O yüzden yani arkadaşlar bu şekilde yapması gerçekten çok çok iyi arkadaşlar. Hemen şunu ikiye alayım abi. Dörtte çok çok hızlı gidiyor askerler. O yüzden hiçbir şekilde anlatılmıyor. Hızlı oluyor. Askerler de gözükmüyor. Bu sefer de saçma sapan gözükecek videoda. O yüzden bu şekilde olması daha daha iyi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da güzel bir üçlük olmuş. Bence başarılı bir saldırı daha geldi. Hemen hız kesmeden bir sonraki saldırımıza geçelim. Bakalım o saldırımız nasıl? İş yapıyor mu yapmıyor mu? Onu da bakalım. Seçkin abimiz de yaptık. Adem abimizden de bir tane saldırı da Adem abiden paylaşalım. Evet, tekrardan yine Kraliçe yürüyüşü Sadı. Sadı. Sadı diye bir rakip. Bu da B D Tigers diye bir klan. Alman klanı bu.
Fransız da olabilir, İtalyan da olabilir. Rakip İtalyan galiba. Evet, bir dörde alalım şunu. Kraliçesini bakalım nereden atmış. Krala doğru kraliçesini atmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bombacısıyla duvarı yıkmış. Bir yandan cehennem kulesini almış. Bir yandan da taktik avcıya doğru kraliçesini yönlendirmiş. Yani amaç burada ne arkadaşlar? Taktik avcıyı alıp askerlerini daha böyle rahat bir şekilde ilerletmek. Gördüğünüz gibi buradan kralını atıyor, cadılarını yolluyor. Buradan da içeri giriyor. Zevrini önden yollamış, ne olur ne olmaz diye. Güzel arkadaşlar, binayı da buradan hızlı bir şekilde aldı. Hemen şuradan da askerlerini hani ilerlesinler diye şuraya da bir tane zıplama büyüsü bırakmış. Bence bu da güzel bir saldırı arkadaşlar. Ee, kraliçesi hala hayatta, kraliyet şampiyonu hayatta, askerleri kalmamış. Bence güzel bir saldırı, güzel bir köy. Yani hakkını yememek lazım. Bu tarz orduları kullanan abilerim gerçekten çok çok iyiler, profesyoneller bu işlerinde. Yani umarım arkadaşlar sizler de bu tip orduları kullanırken bu kadar yani profesyonel saldırılar atıyorsunuzdur diye bir düşüncem var. Hemen abi ne yaptık? Adem abimin saldırısını paylaştım. Hemen Karşıyakalı saldırısına bir tane de paylaşalım. Bundan sonra devam edelim yolumuza. Bu da ne? Madenci binici saldırısı arkadaşlar. Yine kraliçe yürüyüşü abi, tekrardan kraliçeyi nereden attı? Alt taraftan kraliçesini yolladı. Peşine şifacılarını yolladı. Bakalım klan kalesinde halledip ondan sonra binicileri, madencileri nereden yollayacak? Sizlerle izleyip göreceğiz. Abi şu ana kadar aşırı böyle motivasyonlu anlattım, böyle spiker gibi. Böyle bakın arkadaşlar, ter akıyor. Gördüğünüz gibi efsane bir şekilde ter akıyor. Terledim yani, pervanenin çalışması böyle fark etmiyor yani. Pervane olsa da veya olmasa ben sıcaktan bunaldım. Neden? Çünkü güzel saldırılar var. Onları sizlere kaçırmadan anlatmam lazım arkadaşlar. O yüzden hızlı bir şekilde anlatımını yapıyorum. Abi kraliçe ne güzel yürüdü be orada. Kral da baksana abi. Şuradan güzel bir temizliğini yaptı. Madencilerin, binicilerin artık ufaktan doğru içeriye doğru yöneltmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi askerlerin tamamı binanın olduğu yere geldi. Burada da koruyucunun özelliğini kullanması lazım artık. Evet. Tam zamanda kullanman lazımdı ama bina patladı, kullanmamış. Olsun, sıkıntı yok. Yine askerleri hala hayatta arkadaşlar. Bence güzel bir şekilde kraliçesini yürütmüş ve madencileri güzel bir yani ilerletme yapmış. Yani başarılı. Güzel saldırı yani. Bu saldırı tipleri başarılı oluyor ama ben yapamıyorum ya abi. Millet yani çok güzel saldırılar sunuyor. Ben bildiğin yani böyle bodozlama modozlama ne olursa hiç fark etmez, her türlü arkadaşlar. Ben yolumu buluyorum yani. Asker fark etmiyor benim için. Önemli olan güzel bir şekilde üç yıldız atılmak. Gördüğünüz gibi burası da mükemmel bir üç yıldız olmuş. Madenci binici saldırısı arkadaşlar. Hemen bir sonraki saldırımıza geçelim. Bu saldırımız nasıl? Onu da görelim sizlerle birlikte. Evet. Başkan diye bir abimiz atmış. Hemen ona da bakalım. Evet, bakalım Apo abi nasıl saldırı yapmış. O da madenci binici saldırısı. Abi bu köy genel olarak Hani her zaman çıkan köylerden bir tanesi kupalarda ve özellikle arkadaşlar sezon başlarında bu tarz köyleri kullanıyorlar ki yani çerezler, yani sıkıntılı, yani böyle saldırı yapmayı bilmeyenlerin önüne atıyorlar bu tarz düzenleri ve güzel bir şekilde ilk günden güzel bir kupa artıyla kapatıyorlar arkadaşlar. Tavsiye ederim yani bu düzeni sizlere. Yani en kötü ihtimal tuzakları yerlerini bilmiyorsanız da arkadaşlar saldırının tekrarını izleyerek bombaların veya güdümlülerin yerlerini buradan tespit ederek güzel bir şekilde bu düzeni kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kraliçe oradan gitti. Binaya doğru henüz yönelmedi. Madenciler buradan geldi. Herhalde büyük ihtimal kraliçe yönelmezse Zeblin'i atacak üzerine. Evet, Zeblin'i de binaya alması için yolladı. Abi madenciler ne kadar temiz ilerlemiş ya. Hemen şunu ikiye al abi. Güzel, ikiden devam edelim. Çünkü ikide daha böyle profesyonel şekilde izleniyor. Bence arkadaşlar yani madenci binici saldırıları genel olarak bu tarz köylere ve geniş köylere. Dar değil bakın arkadaşlar. Dar köylerde madenci binici hiçbir şekilde işe yaramıyor. Ama bu tarz geniş köylerde gerçekten madenci binici çok çok iyi iş yapıyor arkadaşlar. O yüzden madenci biniciyi tavsiye ederim bu tarz düzenlerde sizlere. Hemen buradan da çıkalım. Bakalım acaba kaç saldırı kaldı? Ben piştim ya. Avni abi var, Batuhan var, Tis var. Uuu. Bir dakika lan. Aga. Arkadaşlar o kadar çok saldırı var ki. Ben sizlere hangilerini sunacağım ya? Bir tane daha Avni abiden paylaşalım. Ondan sonra arkadaşlar son bir tane daha saldırı atacağız. Ondan sonra abi artık bitirmek istiyorum. Gerçekten o kadar çok güzel üçlükler var ki sizlere bunları sunmaya kalksam arkadaşlar bugün gerçekten yani böyle yılın videosu olur yani. Türkiye sıralamasının klanı efsane üçlüklere imza attı diye bir başlık atsam bence çok çok iyi izlenir gibi geliyor. Ama önemli olan benim için izlenmesi değil, klanımızın gerçekten neler yapabildiğini sizlere ufaktan sunabilmem arkadaşlar. Ve sizlerin de bir şekilde hani güzel saldırıları öğrenmek. Yani benim amacım o arkadaşlar. Yani umarım çektiğim videolar, içerikler işinize yarıyordur arkadaşlar. Bir yandan ben hem video çekiyorum, bir yandan hoşuma gidiyor sizlerle konuşmak ve sizin gibi iyi insanlarla tanışmak ve beni sevdiğinizi hissetmek gerçekten mükemmel bir şey arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine kraliçesini buradan attı. Buradan kralı geldi abi. Madenciler, biniciler binaya doğru yöneldi. Ya bu madenci binici saldırısı gerçekten geçen sezona göre çok çok iyi kullanılıyor ama bu sezon öncelik olarak ne yapmışlar? Ee, ne yapmışlar? Tazı balon. Tazı balon ve yıldırım üçlüsüyle güzel saldırılar ortaya sunmuşlar. Ben de büyük ihtimal bir sonraki sezonlarda artık ne yapacağım? Tazı saldırısı yapacağım. Onu siz de göreceksiniz arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda atıldığım videolarla göreceksiniz. Bakalım öğrenmiş miyim değil miyim? Hiçbir fikrim yok ama yapıp göreceğiz sizlerle birlikte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu saldırımız da bu şekilde. Bence güzel bir e, sezon oldu bizler için. Umarım sizler için de bu şekilde bir sezon olmuştur arkadaşlar. E, klanımızın gerçekten yani klanda olan abilerim, kardeşlerim, ablalarım gerçekten hepsine ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onların sayesinde gerçekten hani en iyi klanlar arasında Türkiye sıralamasında gerçekten birinci sırayı kaptık. O yüzden içim rahat arkadaşlar. Hemen gelelim sezon bitimine bakalım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sezon bitiminde on saat var. Klanımız şu an birinci sırada. Umarım yarın on saat sonra klanımız birinci sırada kapatır ve güzel bir sezon olur bizler için. Umarım yani sizler de Türkiye sıralamasına girmiştirsiniz arkadaşlar. Yani ilk yüze girdiyseniz gerçekten klanınız gerçekten mükemmeldir. O yüzden başka bir şey söylemek istemiyorum arkadaşlar. Klanda bana yazanlar çizenler var mı abi? Yazanlar çizenler yok. Şu an sadece e, güzel üçlükleri paylaşıyorlar arkadaşlar. Ben hani hepsine yetişemediğimden dolayı sizlere aralarında hani iyi olanlardan paylaştım. Ve klanımızın lideri de bir tane saldırısını atmış. Hemen klanımızın liderine de bir yer vermek istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra videomuzu bitirelim. Çünkü liderimize yer vermezsek beni klandan atabilir. O yüzden klanımızın saldırısına da yer verelim. Hızlı bir şekilde abi yine yarası kombinasyonu ve yeti saldırısı arkadaşlar. Bir tane elektroyu buradan atmış. Buradan koruyucusunu yollamış. Buradan da büyük ihtimal içeriye giriş yapacak. Genel olarak yani bu saldırıyı ben iki sezon önce kullanıyordum. Bence başarılı saldırı tipi bu da. Aslında bu saldırıya da geri dönebilirim. Çünkü bu tarz e, üçlü gerçekten iyi olabiliyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar orduyu içeri doğru yolladı. Zeblin'i önden attı. Bakın ordu hiçbir şekilde dağılmadı. Bu şekilde binaya doğru yöneldi arkadaşlar. Bence güzel ama erken düşmüş sanki Zeblin ya. Ama olsun, binayı aldım oradan. Binayı almasa sıkıntı. Orada biraz zorlanabilir. Evet. Binayı alamamış. Güzel. Buradan binayı alamamış. Evet. Şuradaki yetiler mi acaba buraya yöneldi? Tamam. Şuradan yarasalarını yolladı. Abi şu an kraliyet şampiyonu binaya doğru yöneltmiş. Yarasalar burada hiç olmuş. Ama sıkıntı yok. Yine güzel bir üçlüye imza atmış klanımızın lideri. Buna çok çok selam söylüyorum liderimize buradan. Gerçekten yani klanımızın abilerinden, veli nimetlerinden bir tanesi ve beni de çok çok seviyor ve çok iyi bir şekilde de arkamda duruyor. Yani onlar olmasa arkadaşlar gerçekten ben kanala video yükleme şansım yok. O yüzden yani onlara ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum ve onların sayesinde bu videoyu çekiyorum buraya arkadaşlar. Ve umarım buraya kadar izleyen arkadaşların hoşuna gitmiştir bu video ve bir sonraki sezonlarda, hani yeni sezonlarda klanımız iyi yerlerde kapatılırsa bunları sizlere tekrardan sunmak istiyorum arkadaşlar. Onun harici başka bir şey söylemek istemiyorum. Kanala abone olmayı unutmuyorsunuz. Like atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videolarda ne yapıyoruz? Görüşmek üzere.